Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illere göre her 100 bin kişide görülen koronavirüs vaka sayılarını sosyal medya hesabından paylaştı. Buna göre 4-10 Aralık tarihleri arasında koronavirüs vaka sayısı en çok artan iller Edirne, Artvin, Tekirdağ, Ordu, Trabzon, Kırklareli, Yozgat, Rize ve Isparta oldu. Vaka tablosuna göre 100 binde en çok koronavirüs vakası görülen il 467,74'te Kırklareli oldu. 100 binde en az vaka görülen il ise 3,92 ile Van olarak kayıtlara geçti. Ege bölgesinde en az vaka görülen iller yine değişmedi. İzmir, Aydın ve Muğla en az vaka görülen iller arasında ilk üçü paylaştı. Bölgede en çok vakanın görüldüğü il ise 249,20 ile Denizli oldu. Denizli'yi Manisa ve Kütahya takip etti. Geçtiğimiz veri tablosuna göre Kütahya'daki vaka sayılarının düştüğü görüldü. Kütahya'da her 100 bin kişide görülen koronavirüs vaka sayısı 166,29 olarak açıklandı.